Yardım edin! Kimse yok mu? Adam ölüyor. Yardım edin!
Abi! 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 Abi, abi sakin ol. Ayağa kalk. Ayağa kalk abi. Değnekleri nerede? Buldum. Sakin ol. Sakin ol. Tamam abi. Abi gel. Tamam abi yavaş. Yavaş.
Ne oldu?
Koş, koş su getir. Koş kızım.
Ona ne oldu?
Çabuk ol. Oturalım abi. Hadi şuraya oturalım. Tamam. Tamam abi yavaş.
Su getirdim.
Yavaş abi. Tamam.
Ne oldu ona? Ne oldu? Durumu nasıl? Benim yüzümden oldu.
Abi, abi spreyin nerede?
Sus. Ben hemen getiririm.
Burada.
Yapmayın. Lütfen yapmayın kızım, yapmayın. Onu öldürürseniz ölenler geri gelmiş mi olacak?
O da ne? Abime iğne ipliği daha sabah vermiştim. Gömleğindeki sökük çabucak dikilmiş. Dün gece odadaki kız sendin değil mi?
Bu kız kim? Dumanların içinden nasıl hayalet gibi geliverdi? Kimsin dedim.
Dilsiz galiba.
Sen kimsin?
Ben...
Konuştu. Demek konuşabiliyormuş.
Sunehri, sen sus.
Kızım, sen odana dön. Mohini sen de...
Hayır. Olan oldu artık. Ok yaydan çıktı bir kere. Ben bu kızın kim olduğunu öğreninceye kadar kimse buradan bir yere kımıldamayacak. Hiçbir yere gitmek yok. Şu ana dek görmediysen de şimdi gör. Bu kız senin yeğeninin gömleğini giymiş geziyor. Ve az önce yeğeninin odasından çıktı. Ranavat, bize lütfedip söyler misin bu kız kim? Bu evin içinde neden oğlunun giysileriyle dolaşıyor acaba? Neden? Şunu kimse unutmasın. Bu evde edepli insanlar yaşar. Benim bu kızla aynı yaşta bir kızım var. Bir gelinim, bir de oğlum var.
Anne yapma. Bu kız gibiler saygıdan ne anlar ki? Sonunda onların mesleği bu.
Ne? Sen bu eve o iğrenç işi yapmak için mi geldin? Çabuk söyle.
Belki de kapalı kapı ardındaki büyük sır budur. O asker kılıklı bu yüzden eve barikat kurmuştur. Günah odasını kimse görmesin diye. Onlara özel kalsın diye.
Sümer, anne. Kızı suçluyorsunuz ama önce bırakın da bir konuşsun, olur mu?
Uğur'un nerede?
Ne?
Sana uğurlu bir eşyasını verdi herhalde. Bu ahlaksızlığı böylesine rahat savunabildiğine göre.
Yeter! Kapa o çeneni!
Farkındaysan ben hep susuyorum zaten. Ama oğlun ipin ucunu öyle bir kaçırdı ki artık bir şeyler söylemeye mecbur etti beni. Eğer sorularıma senin verecek bir cevabın yoksa ve eğer bu kızın da bir şey söylemeye niyeti yoksa Sümer çabuk karakola ara. Bu kıza gününü göstermek şart.
Polisi aramak olmaz. Milletin diline düşeriz. Ben onu kolundan tuttuğum gibi atarım.
Aklından bile geçirme. Gelinime parmağının ucuyla bile dokunamazsın.
दिल की धड़कन सुनी।